Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda arkadaşlarım var. Şöyle göstereyim. Ağrı'da şu an arkadaşlar. Bu Mustafa abim. Bu da Muhammed. Bu kapakların hepsi de Muhammed toplamış. 92 tane var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Şöyle göstereyim. Tam göstereyim. Arkadaşlar 2 saniye durdurdum. Çok pardon. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Beğenmediyseniz beğenme tuşuna basın arkadaşlar.
Fark etmiyorlar ki.
Arkadaşlar aynen. Arkadaşlar size demedim, Muhammed'e dedim. Muhammed bir şey söyledi de. Göstereyim arkadaşlar kapakları. Arkadaşlar içlerinde de kapak olabiliyor.
İşlik bunlar.
Aynen.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bunların içine daha daha uygulamasını indirerek bu kapakları toplayarak şu şifreye girerseniz yani istediğiniz hediyeyi kazanabilirsiniz.
Oo. Siz niye yapmıyorsunuz?
Biz yaptık.
Ne aldınız?
250 megabayt. Boş ver. Konuyu kapatalım.
Arkadaşlar otur.
Şu kapak da tanıtayım arkadaşlar. Şu kapak da yani zor bulunan bir kapak. SCH. Arkadaşlar turuncu krom.
Dur bir dakika. Pro.
İşliği de var bu arada.
Aynen.
Çok güzel arkadaşlar bu. Arkadaşlar bu arada şu tür gıdalarımız da var. Yani kırmızı var, mavi var. Maviden zaten çok bulunuyor. Ama kırmızı var bize.
Dur bakayım. Onu öyle tut. Arkadaşlar iyi izleyin. Dur tut. Arkadaşlar bakın. Aç kapıyı. Dur, aç kapıyı ve Allah. Aç kapıyı ve zirgen başı. Kapak nerede la? Ha, kapak orada. Dur çevir onu. Arkadaşlar şöyle göstereyim yakından. Coca-Cola kapağı da var.
Coca-Cola önemsiz ki.
Coca-Cola.
Fanta'da. Bu su ya bu güzel. La Cola çok güzel. Open açılır da iki tane var burada, çok güzeller.
Open açılır.
Ben bu arada bundan bir sürü bulmuştum, dedim gereksizdir, ben attım.
Ne gereksiz. Arkadaşlar şu kapak yani Coca-Cola'dan güzel bir kapak. Ama yüzsüz.
Ne kapağı bu?
Meyve suyu kapakları oluyor ya. Arkadaşlar bize var bunlardan baya.
Ha.
Arkadaşlar ben bu kapaklarımı hiç kimseye vermem.
Siyah kapak.
Siyah ve yeşil.
Arkadaşlar.
Onlar da büyük kapaklar arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu kapaklarımı da çok öğrendim.
Ya bak, dur bakayım.
Bir dakika arkadaşlar.
Ha.
Şunlara işlik yapmak istiyorsanız şunlara şu gıdaları koyabilirsiniz.
Ya ona o eşliği koyma. Şunu koy. Şunu.
Boş yok. Olur mu hiç? Önemsiz bir şey yok kuralım.
Arkadaşlar içine bunu koyun.
Neyse her neyse. Ah şu. Neyse bu da olmadı. Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şu da.
Süt kapağı.
Ama bu gıdaya giriyor.
İşte süt kapağı.
Hı. Süt de yiyor, meyve suyu.
Ne?
Meyve suyu kapağı.
Bunun içlik yapılıyor söyleniyor.
Hı?
Bunun içlik yapılıyor mu?
Hayır.
Aa, bal gibi de yapılıyor bak.
Bir el oynasak mı?
Hı?
Yani göstermek için bir el oynasak mı?
Oynayalım ama kamerayı kim tutacak?
Sen.
Tamam siz oynayın.
Sonra seninle ben oynuyorum, sonra Mehmet tutsun. Sonra sen Mehmet.
Hayır hayır, siz ikiniz tek oynayın, ben oynamayacağım.
Sevmiyor musun kapak?
Seviyorum ama tam hatırlamıyorum da. Muhammed bunlar sen nerede ters çeviriyorsun?
Ya bu sefer ters çevirirsin.
Ters çevirirsem oynayacağım.
Evet arkadaşlar bir el Mehmet'le oynayacağız. Mehmet.
Aynen arkadaşlar. Ben de çekeceğim. Ha ne yapıyorsun sen Muhammed? Ben koymadım.
Mehmet.
Ha ışığı kim kapattı lan?
Arkadaşlar ışık patladı.
Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar şimdi 2 dakikaya hallederim.
Lamba patladı ya.
Patlamadı patlamadı, bir şey de değmeniz lazım. O lambaya değmeniz lazım. Lamba değen şey olur.
Ah çık şuradan be.
Aynen.
Ödüm koptu.
Ha dur şunları getir. Sen de bunu videoyu bitir ya. Çünkü hep içine ettik.
Arkadaşlar oynayamadık. Şimdi arkadaşlar size bir sürü YouTube çekiyorum, sana göstereyim. Rüken YouTube çekiyorum, sana göstereyim mi?
Ne?
YouTube çekiyorum, sana göstereyim mi?
Kaçma kaçma şaka şaka.
Arkadaşlar burası da kızların odası.
Şaka yaptım şaka.
Arkadaşlar bakın Mustafa abimin kuşları var iki tane.
Dur videoyu tekrar başlat tekrardan.